Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili kovalar. Nasılsınız? İyi bir Haziran geçirin dilerim. Haziran'ın ilk on günüyle ilgili biraz böyle bakalım istiyorum. Şimdi sizler dileğinizi tutun. Niyetinizi de belirleyin. Şöyle bir şöyle dış kısmındaki bakalım birazcık daha aksın. Bir sıkıntınızın sonuna gelmişsiniz, onu söyleyeyim. Ee, hani böyle hayatında insan bekler bekler, uzun yıllar bekler ve ümidi keser ya. Tam öyle bir noktadayken böyle tam öf ya bu insan da beni sever mi? O kişiyle hayatta olamam. Ya da işte şu, şu bu hayatta ben bu kişiden kurtulamayacağım, boşanamayacağım. Ya da işte hani kimine göre boşanamayacak, kimine göre evlenemeyecek, kimine göre o kişi ona yüz verem, yüz vermiyor olduğu için üzgün vesaire vesaire vesaire. Ya da bir işle ilgili bir ümitsizlik var. Her nasıl bakıyorsanız olaya, her ne şekilde bakıyorsanız bu tam böyle U dönüşü yapacaksınız oradan. Böyle tam gidiyorken dönüş yapıyorsunuz, haberiniz olsun. Evet ya diyorsunuz, bu bir müjde, bu bir sevinç. Harikulade bir e, sevinç hem de. Birazcık daha bağlarınızı kopardığınız bir esnada, yani çevrenizdekilerden ve hayatınızdakilerden bağınızı kopardığınız anda gerçekleşiyor bu. Yani e, başka bir yola doğru gidiş, başka seçenekler. Hmm, belki de hiçbiri yok hayatınızda bu söylediklerimin. E, birileriyle ilgili içinizde bir e, öfke var ve bu öfkeyle yüzleşeceksiniz. Ya evet, ben şu kişiye de içten içe öfkeliymişim. E, bununla bir yüzleşeyim ya. Şunun bir ağzını arayayım. Şunun bir bakayım hayatında neler oluyor. İşte bakayım da bana karşı ne düşünüyor. Benim arkamdan iş çeviriyor mu diye böyle bir inceleyeceğiniz bir durum. Arkanızdan iş çevrilip çevrilmediğini e, kontrol edeceğiniz hissiyatı var burada. Birileri size daha önceden e, tabiri caizse kazık atmış. Bu kazık atanlara biraz böyle yanaşıp bakayım ne haltlar karıştırmışsın arkamdan deyip e, bir şeyler öğreneceksiniz ve duygularınızdan emin olacaksınız burada çevrenizdeki insanlarla ilgili. E, yani dur bakayım bu bana dost mu düşman mı? Burada işte dostunu tanıyacaksın. E, emek verdiğin insanın sana nasıl yaklaştığını göreceksin. Evet, bir yedi <laughs> rakamı daha gördük. Yalnız yediye sırtınızı dönmüşsünüz. Buna sırtınızı dönmeyin. yediye sırtını dönmek nedir? bir, iki, üç, dört, bak dört, beş, altı tane yedi yok. dört, dört, beş tane yedi rakamı var. Hatta belki daha fazla. Sayamayacağım kadar. Her yeri doldurmuş. Bakın bir kalem bulayım şuradan kitabımın arasından. Evet. Bakın her yerde var. Belki de şu an göremiyorum. bir, Şuralara gizlenmiş birkaç tane böyle. Heh, şurada, şurada var, şurada var, şurada var. Hepsine bakın, şöyle arkanızı dönüyorsunuz. Buralarda da böyle kar, e, o kadar saklanmış ki bu ne demek biliyor musunuz? Yani sürprizler, mucizeler hayatınızda var, görebilirseniz. Bunu görebilmek için de pozitifte kalmanız gerekecek. Burada fincanın enerjisi budur. Bakın hatta şurada da var. Her yerde gözüme çarpıyor. Biraz üstünde var, biraz üstünde var. Görüyor musunuz? Üst üste, üst üste. Ve bu demek oluyor ki aslında mucizeler ard arda gelecek hayatına. Böyle sürprizlerle gelecek. Ama şurada öfkeli biri var bak karşında. Şu insanlara dikkat et, olur mu? Bazen böyle hayatında mucizeler tam gelecekken ya tam ben çok iyi hissediyorum Esma Hanım. Ben bu sabah uyanıyorum, kendimi çok iyi hissediyorum. Tam böyle motivasyonumu sağlıyorum, içten motivasyonlu bir insanım diyorsanız. Ama hayatımdaki insan ya da insanlardan birkaçı benim hayatımın yani <sighs> tabiri caizse içine <sighs> nokta nokta diyelim. Tamam mı? Biraz bu fincan beni böyle sinirli, <laughs> bu kısmı şey yaptı böyle. Sizin haklarınızın savunucusu olasım geldi. Evet, burada birazcık hayatınızı karıştıran ve sizin motivasyonunuzu alt üst eden bir ya da birkaç kişi var ve hatta güçlü görünüyor. Ee, bak bunun altında şöyle eziliyorsun. Bak burada dişlerini sıkıp şurada böyle ezdiğini görüyorum sizi. Biraz çaresiz kalmışsınız. Ne yapacağınızı bilemez durumda olabilirsiniz. Şayet evet haklısınız, doğru diyorsanız bakalım devamında neler var. Biraz daha tırnaklarını çıkaran, biraz daha e, böyle savaşçı bir insan olmak isterken tamamen hayatlarından çekip gitmeyi düşünebilirsiniz. Çekip gidebilirsiniz. Hayatlarından böyle usulca giden insanlar vardır ya, bazıları birbirlerinin hayatından böyle sessizce çeker gider ve bu aslında çok büyük bir e, incinmişliğin de göstergesidir. Bazıları için umursamaz gibi gözükse de bazıları için de ya ben sana çok emek verdim, sana çok değer verdim ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın, duygularımı hak etmiyorsun demektir. Biraz burada şöyle düşünüyorsanız, şayet hayatımdaki insanı terk etmeyeceğim, onu çok seviyorum ama bir hayat dersi vermek istiyorum diye de düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de bir adım gibi de görünüyor ama e, tamamen vazgeçip bu dersi vermekten vazgeçip e, hayatınızın özgürlüğünün, yani özgürlüğünüze doğru da gidebilirsiniz. Yani özgürlük varmış. Bazen e, bazı insanlar, yani genelde bizim toplumlarımızda bu böyledir. Tabii ki şu an değişmeye başladı. Hani kız çocuk için de erkek çocuk için de aynı, yani e, istisnalar vardır tabii ki. Bekarlık hayatı uzun süren, kendisi yalnız yaşayan ve sonra evlenenler hariç baba evinde yaşayıp kız ya da erkek çocuk olarak sonrasında hemen yuva kurup sonrasında yaşlanana kadar da bu psikolojide gidiyor insanlar. Toplumlar böyle e, yönetiliyor aslında. Böyle olmak zorunda mı? Yerine göre. Çünkü toplumları yönetebilmek adına bir aile kavramı. <laughs> Şimdi bir kova yükselen olarak sorgulayan tarafım çıktı ortaya. Yani bir, bir yandan e, yani toplumdaki herkesi yönetemeyecekleri için mecburen böyle bir kavram var. Evet. Ama bir yandan da artık hani şunu söylemek istiyorum. Burada söylemek istediğim tamamen fincanın etkisiyle konuşuyorum. Ee, şuna isyan edeceksiniz ya. Zaten baba evinden çıktık. Direkt tak evlendik. Hiç gözüm yani dünyada e, özgürlük adına bir şey yaşayamadım diyen bir kovaysanız artık özgürlüğünüzü istediğiniz için bu böyle. Fincan neden? <laughs> Kulağı böyle direkt tutmadım da öbür taraftan kolumu kaldırıp tutmuş gibi oldum. Aynen öyle anlat anlat. Nasıl kibarlaştıracağımı <laughs> düşünüyorum. Çok komik. Ben bazen böyle bir şeyi böyle çok e, güya direkt söylemeyeceğim, karşı tarafı kırmayayım <laughs> diye uzun uzun anlatırım. Neyse işte. Burada böyle birazcık bu enerji var, onu söyleyeyim. <laughs> Çok güzeldi yani. Siz de böyle hayatta ne yaşarsanız yaşayın lütfen, rica ediyorum. Hayatın böyle, e, hep tatlı taraflarını bulun. Yani eğlenilecek taraflarını bulun. İnsanlar ne yaşatırsa yaşatsın, kendilerine yapıyorlardır diye düşünün. Olur mu? Bunu da söylemek içimden geldi. Eğer sizin için uygunsa. Hmm. Evet, yine burada ilişki adına bir şey var. Hayatınızda ilişkilere bağımlı bir kişi idiyseniz artık öyle olmayacağınıza ikna etmeye çalışıyorsunuz kendinizi. Birilerine bağımlı olmadan, yani karşı cinse ya da hayatınızdaki aileden bireylere bağımlı olmadan yaşamanın ispatını yapacaksınız kendinize öncelikle. Burada kendimin, e, kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum diyen bir kova. Evet, geneli e, herkes bu durumda değildir. Aslında mesleği olup da hala kendi ayakları üzerinde duramayan insanlar da vardır. İlla parası, pulu, evi, arabası, ekonomik özgürlüğü, işte yaşam standartları yüksek diye ayaklarının üzerinde duruyor demek midir? Bence değildir. Neden? Çünkü hala birilerinin boyunduruğu altında yaşıyorsa, ki boyunduruktan boyunduruğa <laughs> fark vardır. Bugün de ne olduysa bana. İşte söylemek istediğim, burada özgürlük demek sadece para demek değil. Yaşam koşulları da değil. Kalben ve zincirlerle bağlı değilsen, elin kolun hayatındaki insanlara işte mecburen bağlı değilse, evet özgürsündür. Ee, ama burada birazcık mecburen bağımlılık varsa ve sen kendini böyle hissediyorsan bunlardan kurtulacaksın. Yani zincirlerini koparıyorsun. Büyük ihtimalle başlık bu olur. Zincirlerini, zincirlerinden bağımsız oluyorsun. Artık bırakıyorsun. Yani diyorsun ki hayır, bitti yani, bitti. Böyle ağzınızla kuş tutsanız bana yaranamazsınız. <laughs> Ben bazen şey derim. Sanki e, şey e, li, doğru bir örnekmiş gibi şey derim. Kamyonlarla gül dökseniz, e, işte yollarıma altın dökseniz önemi yok falan.
Burada da şey, ağzınızla kuş tutsanız bana yaranamazsınız. Ya evet, yani hani altın tasta su içirseniz umurumda değil. Daha ne söyleyelim? Yani araba alsan umurumda değil, ev alsan umurumda değil. Kimine göre? Altın alsan umurumda değil falan. Böyle hepiniz bir bu kafada olacaksınız. Evet. Ee, birazcık böyle birikime ihtiyacınız var. Eğer bunları kafaya koyduysanız, ki bence birikime de ihtiyacı yoktur bir insanın. E, kafasına koyduğunu yapabilir. İnsanoğlu bunu başarabilir. Güzel bir fincandı. Teşekkür ediyorum güzel enerjiniz için. Sık sık çekmeye niyetlendim. Bakalım, dua edelim, nasip olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.